Patent ve faydalı model başvuruları giderek artıyor. Türk Patent ve Marka Kurumu yılın yedi ayında yüz on beş binin üzerinde başvuru aldı. Başvuruların dört bin üç yüz elli ikisini yerli patent başvuruları oluşturdu. seksen beş binin üzerinde sınai mülkiyet hakkı Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan tescil aldı. Türk Patent ve Marka Kurumu Başkanı Muhammed Zeki Durak bu verileri ve daha fazlasını T R T Haber'e değerlendirdi.
Patent almanın önemi gün geçtikçe artıyor. Başvuru yapmak isteyenler Türk Patent ve Marka Kurumu'nun yolunu tutuyor. Türk Patent ve Marka Kurumu Başkanı Muhammed Zeki Durak, yedi aylık verileri T R T Haber'e açıkladı.
Geçtiğimiz seneye kıyasla aynı dönemde Türk Patent ve Marka Kurumu'na gelen patent başvuru sayısında yüzde on altı, faydalı model başvuru sayısında ise yüzde yirmi dokuzluk bir artış oldu. Yaklaşık yüz on beş bin sınai mülkiyet başvurusu kurumumuza gerçekleşmiş oldu.
Bu dönemde başvuruların dört bin üç yüz elli ikisini yerli patent başvuruları oluşturdu. bin dokuz yüz doksan dört yerli faydalı model, seksen sekiz bin altı yüz altmış yerli marka ve yirmi binin üzerinde yerli tasarım başvurusu yapıldı. Patent ve marka başvurularında İstanbul, Ankara ve İzmir başı çekti.
Patent başvuruları artıyor, tescilli ürün yelpazesi genişliyor. Bu kapsamda yılın yedi ayında seksen beş binin üzerinde sınai mülkiyet hakkı Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescil aldı.
yedi aylık dönemde dokuz ürün coğrafi işaret aldı. Böylece Avrupa Birliği nezdinde tescilli coğrafi işaret sayısı otuz sekize ulaştı. sekizi ilan aşamasında olmak üzere toplam altmış dört başvurunun işlemleri ise devam ediyor. Muhammed Zeki Durak, Türkiye'nin patent başvurularında dünyadaki başarısına da değindi.
Dünya fikri mülkiyet sıralamasına göre geçtiğimiz sene yüz doksan dört ülke arasından dünyada tasarım başvurularında ikinci sıradayız. Patent başvurularında dünyada on ikinci sıradayız. Marka başvurularında ise dünyada altıncı sıradayız. Bu göstermektedir ki ülkemizde fikri mülkiyet ekosistemi milli teknoloji hamlesi vizyonuyla her geçen gün gelişme göstermekte.
Tescilli ürün sayısının artmasının ülke ekonomisine etkisi de oldukça fazla.
Ki bu tescil olan patentlerin, faydalı modellerin, fikri mülkiyetlerin önümüzdeki dönemlerde ticaretleşme süreçleri devam ederek bunların ihracatıyla ülkemizin ekonomisine katkı sağlaması ve yüksek teknolojinin üretilmesi de söz konusu olmuş olacak.